Herkese merhabalar. Bugün size yoğun istek üzerine HPV hakkında bir video çekiyorum. Daha önce bu konuda bilgi vermiştim ama hala kafa karışıklığı olan bazı sorulara açıklık getireceğim. En çok sorulan sorulardan bir tanesi, benim HPV aşılarım tam, yine de smear testi ya da HPV testi yaptırmam gerekir mi? Evet, aşılı olsanız bile smear takibinizi ve HPV takibinizi mutlaka yaptırmanız gerekir. Diğer gelen sorulardan bir tanesi, ben de daha önce siğil çıkmıştı, tedavisini olmuştum ya da partnerimde siğil öyküsü vardı. Yine de aşı olmalı mıyım ya da smear takibinde olmalı mıyım? Evet, daha önce herhangi sizin ya da partnerinizin bir siğil öyküsü varsa mutlaka smear ya da HPV takibinde olmalısınız. Ayrıca aşı da olabilirsiniz. Olmanız sizin siğil nüksünüzü azaltacağı gibi iyileşme konusunda da hız kazan. Çok gelen yine başka bir soruya geçiyorum. Benim smear HPV testimde anormallik çıktı ya da HPV pozitifliğim var. Yine de aşı olabilir miyim? Evet, aşı olmanız sizi diğer tip HPV'lerden yine de koruyucu etkisinden dolayı öneriliyor. Diğer soru, hangi yaşlarda aşı yapılabilir? Aşının yapılma yaşı 9'dan başlıyor aslında. 9-29 yaş arasında en çok öneriliyor. Cinsel aktivite başlamadan yapılırsa koruyucu etkinliği daha yüksek. 14 yaşın altında yapılırsa 6 ay arayla 2 doz, 14 yaşın üzerinde yapılırsa 0-2-6. Aylarda olmak üzere 3 doz öneriliyor. 30 yaşın altında daha çok olmaya çalışın ama 45 yaşına kadar da doktorunuzla konuşarak bu aşıyı olabilirsiniz.